Ey insan! Ruhun neden bedene indiğini öğrendin. Şimdi çok daha büyük bir sırra yaklaşıyorsun. Bu sır, ruhun hangi alemden geldiğini ve hangi kanunlara bağlı olduğunu gösteren perdedir. Bil ki, ruh zamanla yaratılmadı. Ruh mekanla sınırlandırılmadı. Ruh, ne doğunun ne batının ışığından değildir. Ruh, ilahi bir emrin içinden doğan saf bir nefhadır. Kur'an şöyle der: Sana ruhtan sorarlar. De ki ruh, Rabbimin emrindendir. Bu ayet, ruhun zamanın üstünde ve mekanın dışında olduğunu ilan eder. İbn Arabî ruhu şöyle tarif eder. Ruh, zamanın doğuşuna şahit oldu fakat kendisi zamanla doğmadı. Bu yüzden ruh yaşlanmaz. Ruh çökmüş bir beden gibi çökmez. Ruhun gençliği de ihtiyarlığı da olmaz. Beden toprağın saatine uyar, ruh ise ebediyetin atardamarından beslenir. Bediüzzaman der ki, ruh zamanla mukayyet değildir. Zaman onun için sadece bir elbisedir. Yani ruh zamanı giyer, sonra zamanı çıkarır. Zaman ruhu tutamaz, ruh zamanı taşır. Mekana gelince, beden mekandadır, ruh ise mekanın ötesindedir. Bir duvarda gölgen varsa bil ki asıl sen duvarın arkasında değilsin. Ruhun bedende olduğunu sanırsın, halbuki beden ruhun içinde asılı duran bir avizedir. Bu hakikati İbn Arabî şöyle özetler. Ruh bedende değildir. Beden ruhta yer tutar. Sen ruhunu taşımıyorsun. Ruh seni taşıyor. Beden ruhun bineğidir. Yolcu ise ruhtur. Miraç gecesi, Resulullah'ın yükselişi de bunun işaretidir. Bedenin sınırlarıyla yürünen bir yol değildir o. Ruhun mekan katmanlarını aşmasıdır. Işığın süratini geçen bir hakikatin, Allah'ın izniyle semaları delip geçmesidir. Ruhun hızı bedenin hızına benzemez. Ruh bir anda birçok hali idrak edebilir. Bir anda birçok manaya bakabilir. Kimi zaman bir saniyelik bir tefekkür, bir insanın bütün ömrünü değiştirebilir. Çünkü ruh için asıl zaman andır. Ne dün ne yarın, sadece hakikatin kapı aralığı olan an. Kur'an der ki, her an bir iştedir. Ruhun içindeki yenilenme de böyle bir andır. Bir anlık samimiyet yılların gafletini siler. Bir anlık secde ömrün karanlığını aydınlatır. Bir anlık iç döküş, ruhu asırlık bir yükten kurtarır. Bazen aynı anda iki yerde varmış gibi hissedersin. Bir tarafın suskunda dururken, diğer tarafın başka bir olaya şahit olur. Bu yalnızca bir hayal değildir. Ruhun mekana bağlı olmamasının işaretidir.
Ruh, teklik içinde çok, çokluk içinde tektir. Bir anda birçok hali idrak edebilir. Ruh zamanın dışından geldi, mekanın üstünden indi. Fakat imtihan gereği bir perde giyindi. Zamanı giymek, mekanı giymek, unutuşu giymek. İşte dünya yolculuğunun hakikati budur. Ama unutma ey insan, ruhun kaynağı zamansızdır. Ruhun menşei mekansızdır. Ruhun nefesi ilahidir. Ruhun değeri seni yaratanın üflemesindedir. Ve şimdi büyük bir kapıya gelmiş bulunuyoruz. Bu kapının ardında insanın en derin sırrı saklıdır. Ruhun neden bu kadar yüce olduğunu, neden bu kadar özel olduğunu, neden bütün yaratılmışlardan farklı olduğunu açıklayan o ilahi mührü konuşacağız. Rabbimiz Adem'e şöyle buyurdu: Ona ruhumdan üfledim. Bir sonraki bölümde bu ayetin tefekkürüne gireceğiz. Ruhun ilahi nefesini, insan olmanın sırrını ve ruhun Rabbine neden bu kadar yakın olduğunu. Ben bağırmam, fısıldarım, kalbi olan duyar.